İyi akşamlar Void izleyicileri ya da hayal gücümün ürünleri. Gerçekte her neyseniz. Başlamadan önce bu yadigarı kapıma kadar gönderdiği için kendine sadece IT diyen bir hayranıma teşekkür etmemek kabalık olur. Bu yaşam mumunun muhteşem bir kopyası ve bu akşamki briefingin konusu için bir taleple birlikte geldi. Evet millet, benim bile bir fiyatım var ve bu fiyat bir hindi gibi yağlanıyor. SCP Vakfı kimseyi şaşırtmayacak ya da memnun etmeyecek şekilde kendi çıkarları için farklı anomalileri karıştırma ve eşleştirme konusunda asla tereddüt etmemiştir. Vakfın iğrenç çabaları nedeniyle birçok yaratık hayatını kaybederken beklenmeyen sonuç olarak bir yaşam yaratıldı. İki ayrı cansız anomalinin doğal olmayan bir kombinasyonu nedeniyle genç bir kızın çizimi bilinç kazandı. Ona verilen isim Cassandra'ydı ki bana sorarsanız biraz fazla abartılı. Kazara yaratıldığından beri kendi muhafaza hücresinde tutulduğu için SCP-085 durumunun farkında değildi. Araştırmacılarla işaret diliyle konuşmaktan ve onların üzerinde yaptıkları deneyleri bir hediye gibi kabul etmekten memnundu. Bu çalışmalar sırasında nesne, keşif ve araştırmaya giderek artan bir yakınlık duyduğunu ve Cassy takma adını aldığını ifade etti. SCP-085 çizilmiş veya boyanmış herhangi bir nesneyle temas ettiğinde onları kendi isteğiyle hareket ettirip manipüle edebilme becerisi göstermiştir. Ama aynı şey çizilmiş canlı maddeler için geçerli değil. Bunlar nesne tarafından itilip çekilse bile heykel gibi katı kalıyor. Bu nedenle SCP-085'in sadece SCP araştırmacılarıyla sosyalleşmesine izin verilirken, masumiyeti nedeniyle onlarla olan ilişkisinin gerçek doğasından ve onların niyetlerinden habersiz kaldı. SCP-085'in kapsama alanına her türlü kağıt, parşömen veya tuvalin girmesi yasaktı. Görünüşe göre nesnenin kendi üzerine aktarabileceği sadece iki materyal bunlardı. Ama bu onu diğer yüzeylere ve materyallere geçmeye çalışmaktan alıkoymadı. Araştırmacılar sonunda SCP-085'in hayata karşı olan ölçülü hayranlığını fark etti ve bu da onu ziyaret etmek için popüler bir nesne haline getirdi. İçinde bulunduğu koşullarda bile onu neyin mutlu ettiğini anlamaya çalıştılar. Ama bu durum değişecek, mutluluğunun geçici ve tesadüfi olduğu ortaya çıkacaktı. Bir vahim günde aşırı hevesli bir danışman muhafaza bölgesine yanlışlıkla araştırma makalesi getirdi. SCP-085 bunun rutin bir deney olduğuna inanarak heyecanla kendini içine aktardı. Saniyeler içinde nesne kendi benzersiz durumu ve vakfın kendi hakkındaki her şeyini öğrendi. Neler olup bittiğini anlamaya çalışırken korkmuş ve şoke olmuştu. SCP-085, Siri ile yaşadığı olaydan bu yana klinik depresyon ve hatta varoluşsal korku belirtileri göstermiş, etrafındaki cisimlere ve dünyaya merak duymakta zorlanmıştır. Çünkü artık bunların hepsinin kurgu olduğunu, vakıf tarafından uydurulduğunu bilmektedir.
Bir süre için nesne, etrafındaki dünyanın somut, dikkat dağıtıcı unsurlarına daha fazla ilgi duymuş, araştırmacıya ve çalışmalarına bağlılık göstermiş ve muhtemelen kendini bir şeye ait hissetme çabası içinde olmuştur. Hava geçirmez mühürlü hücreden bilinen bir çıkış yolu olmamasına rağmen yakın zamanda iz bırakmadan ortadan kaybolana kadar biraz daha hevesli görünüyordu. Ve bu kadar işte. SCP-085'in hikayesi kısa bir hikaye. Sadece mutlu olduğu kadar uzun. Gerçek SCP Vakfı'nın hikayeleri kadar korkunç ya da grotesk değil. Bu yüzden veri madenciliği yapılan SCP arşivlerinde fazla yer kaplamıyor diyebilirim. Durum biraz. Ama çok yer kaplıyor. Bu nasıl olabilir? Demek vakıf benden bir şeyler saklayabileceğini sandı ha? Muhtemelen saklayabilirler ama can sıkıcı derecede ısrarcıyım. Aha! Geri yüklendi. Merhaba Cassy, ben Siri. Alev projesine hazır mısın? Ha, olmaz mıyım? Oyun başlasın.